Dünya karanlığa mı bürünüyor? Komplo teorileri çürütme başkanınız Yasemin Pekgöz iftiharla sunar. <laughs> Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Dünya karanlığa mı bürünüyor? Şu anda Avrupa'daki şu uzun süren elektrik kesintileriyle alakalı çok fazla e, mesaj aldım. Haklı olarak. E, korkularınızı anlıyorum. Tüm dünyanın karanlığa bürüneceği, işte önemli insanların yer altında stoklar yaptığı, yer altına taşınacağı vesaire gibi birçok yorum dolaşıyor. Şimdi astroloji olacak edecek diyen bir alan değil. Öncelikle bunu söylemek isterim. Birçok astroloğun kullanmış olduğu bu üslubun zaten yanlış olduğunu söyledik. E, tabii ki biz olasılıklar üzerinde etkilerin e, nasıl anlatayım? Yani gezegenlerin sembollerini okuyoruz ve bunlar bir olasılıktır. Doğru sembol okuyuculuğu da çok yüksek oranda bu olasılıkların tutmasını sağlıyor. O yüzden astrologlar doğru yapılan bu yorumlar sonrasında bazen böyle gaza gelip olacak edecek diyebiliyorlar. Ne kadar yüzde yüz emin olsanız da o sembolün ne getireceğinden olacak edecek tarzındaki konuşmalar maalesef bu komplo teorilerini e, savunuyormuşsunuz gibi gösteriyor olabilir. Ben dünya karanlığa bürünecek demiyorum. Fakat astrolojik olarak elektrik kesintileri, e, iletişim bozuklukları, bunlarla alakalı bir yorum yapmak elbette isterim. Şimdi Merkür ve Uranüs bizim böyle elektrikle alakalı çok e, baktığımız semboliklerden. Ve şu anda sevgili Merkür'ümüz Koç burcunda, zararda olduğu, yani çok sevmediği bir burçta. Haliyle sadece elektrik değil, birçok konuda iletişim, e, imzalar, anlaşmalar birçok konuda bizi bir tık zorluyor. E, Güney ay düğümü kayıplar, bitişler, yokluk, topluluğu etkileyen, kitlesel olayları etkileyen bir ay düğüm. Ve o da Başak Burcu'nda. Koç Başak Antişya dediğimiz bir astrolojik sembolik var ve Güney ay düğümüyle Merkür'ün bu zararda etkisini gördüğümüzde bu konularda bir sıkıntı olabileceğini yorumunu yapabiliriz. Ee, YouTube'daki tutulma videolarımı izlediyseniz, tutulma eksenlerinin yine böyle dolunay e, videomda da vardı. Ee, Avrupa'dan geçtiğini görüyoruz.
Satürn şu anda bu Güney Ay düğümünün karşısında ve birkaç gün sonra özellikle Mayıs ayında Jüpiter'in de buraya kare yaptığını, T kare açı kalıbını yine oluşturduğunu göreceğiz Mayıs ayında. İşte Merkür, Güney Ay düğümü antişyası, Satürn, Güney Ay düğümü karşıtlığı ve Jüpiter de bakın İkizler Burcu'nda, Merkür'ün olduğu bir burçta. Güney Ay düğümü Başak, Merkür'ün yöneticiliğinin olduğu bir burçta. İkizler Burcu ve e, Başak Burcu'nu yönetir Merkür ve o Güney Ay düğümüne antişyası. Yine Jüpiter'in Güney Ay düğümü ve Satürn'ü tetikleyen o kare noktasında, kare açı noktasında olması, iletişimle alakalı, elektrikle alakalı bu durumların özellikle Mayıs ayı boyunca devam edebileceği yorumunu bize gösteriyor. Ama bunu sadece biz e, elektriğe yorup dünya karanlığa bürünecek kısmını net bir şekilde söylemek insanları paniğe sevk etmekten başka bir işe yaramaz. Çünkü bu semboliklerin sadece elektrikle değil, birden fazla konuyla alakası var. Bakın bunlar mesela doğa olaylarıyla da alakalı. Bunlar e, tarımla da alakalı. E, bunlar salgın hastalıklarla da alakalı mesela bu. Şu, şu ana kadar saymış oldukları mesela salgınlarla da alakalı. Özellikle böceklerden bulaşabilecek, mesela sineklerden ya da böceklerden bulaşabilecek hastalıklarla da alakalı. <clears throat> Yani sadece şu an bir yerde bir elektrik kesintisi var ve bu açı kalıbı da oluşmak üzere ki şu anda da tetikleniyor bu açı kalıbı. <clears throat> Çok özür diliyorum. <clears throat> Ee, işte dünya karanlığa bürünecek şeklinde yorum yapmak doğru değil. Ee, Jüpiter çok büyük bir gezegen ve Jüpiter'in olduğu yerde bolluktan, büyüklükten hep bahsederiz. Haliyle Jüpiter'i de burada gördüğümüz için bu etkinin global çapta birazcık daha büyüyebileceği yorumunu yapmak astrolojik olarak doğru. Ama dünya karanlığa bürünecek, bir buçuk yıl boyunca elektriksiz kalacağız. Çünkü böyle yorumlar da gördüm. Yani bunlar astrolojinin konusu değil. Doğru yanlış diyemem bu bilginin ama astrolojik anlamda <clears throat> böyle bir veri size sunmam doğru değil. Evet, astrolojik olarak bu elektrik kesintilerinin devam edebileceği, e, global çapta belki farklı ülkelerin de etkilenebileceği, belki bizim ülkemizin de etkilenebileceği. Çünkü e, bizim de dört on aksımız yine e, on ikinci evimizden alıyoruz biz de bu etkiyi. Yani Jüpiter on ikinci evimizde ve bu Satürn ile e, Güney Ay düğümü karşıtlığı bizim de dört on aksımızı birazcık etkiliyor dokuzuncu evden doğru. E, haliyle evet bizim de böyle elektrik kesintilerine maruz kalabileceğimiz bir dönem olabileceğini düşündürüyor elbette. Fakat teknoloji çok gelişti arkadaşlar. Ee, yani günlerce, aylarca, yıllarca böyle karanlığa bürünme tarzında bir şey olacağını düşünmüyorum. Ne olabilir? İşte e, sınırlı bir şeylere ulaşmak. Yani sadece elektrik kesintisi değil de belki yine sosyal medya hesaplarının engellenmesi, e, iletişim araçlarımızın zarar görmesi, uyduların belki e, ya da e, baz istasyonlarının, işte ile, yani bu elektriğin olduğu yerlerin hani e, aletlerin bozulmaları gibi böyle etkiler de olabilir. Yani bunu komple karanlığa bürünmek olarak yormuyoruz da astrolojik olarak iletişimin her alanında e, yaklaşık böyle bir bir ay kadar daha, ki o kadar çok uzun sürmeyecektir elbette ama e, özellikle Mayıs'ın ilk haftası bu etkilerin e, devam edebileceği göstergesi olduğunu söyleyebilirim. E, komple teoricilerinden uzak durmanız <laughs> gerektiğini tekrardan hatırlatarak astrolojinin doğru kanallardan yönetildiği, insanları korkutmadığı, etik ilkelerle devam ettiği bir hayat diliyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.